Lahanaları robottan çektim. Sonrasında kuru soğan bolca. Onları da robottan çektim. Bir tane yumurta yeterli olabilir. Ancak ben yumurtanın lezzet verici özelliğini seviyorum. O sebeple iki yumurta ekledim. Biraz zeytinyağı, bu baharatların aktif olabilmesi için eklenen bir miktar. Zeytinyağı şart değil, yağsız da yapılabilir. Ama zeytinyağı ilave edilirse baharatların etken maddeleri daha iyi ortaya çıkıyor. Zerdeçal. Zerdeçal olunca karabiber de mutlaka. Biraz tuz. Lahana ıspanak gibi değil, tuzu seviyor. Biraz pul biber. Onun da ayrı bir lezzeti oluyor. Ve dilenirse bir miktar yoğurt. Ve bütün malzemeleri karıştırıyorum. En son parmesan peyniri ekleyeceğim. Bu peynir hem malzemelerin birbirine tutunmasını sağlayacak hem de lezzet verecek.